Ne diyor? Bir ceketim var diyor. O da yalan. Hem de kuyruklu yalan. Bu nasıl bir ceket ya? İçine C H P sığıyor. M H P sığıyor. Bu nasıl bir ceket ki içine holdingler de sığıyor. Şirketler sığıyor. Ananaslar sığıyor. Tesbihler sığıyor. Milyarlarca dolarlar sığıyor. Kurban derileri sığıyor. Himmetler sığıyor. Ah kardeşlerim ah. Ah ne ceketmiş ya. Ne ceketmiş. doksan dokuzda kaçıp gitti. Ben bağırıyorum. Diyorum ki ya Türkiye'ye dönsene. Gel diyorum iki sene önce. Türkçe olimpiyatları var. Tabi bundan sonra artık Türkçe olimpiyatları falan hikaye yapamazlar. Bitti o iş. Artık bizden stad alacak. Kapalı spor salonu alacak. Geç o işi geç. O kapandı o defter artık. Kapandı. Artık bir delikten bir daha sokulmayız. Bitti o iş.